Merhaba arkadaşlar, ben gayrimenkul danışmanınız Caner Türkoğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde İnönü Bulvarı'na elli metre mesafede parka sıfır, parka cepheli olan e, bitişik nizam iki adet villamızın tanıtım videosunu çekmeye geldik arkadaşlar. Ön cepheye bakan villamız üç artı bir, aynı zamanda arka cepheye bakan villamız da üç artı bir. Biz arka taraftaki villamızın tanıtım videosunu çekeceğiz şu an size. Çünkü e, ön tarafta biraz fazla eşyalar var. Ondan dolayı girişlerimiz ayrı, çim çitle ayrılmış. Hemen sol tarafımızda e, çakıl taşlarıyla bahçe peyzajımız süslenmiş. Gayet güzel bir görüntüsü var. Görmüş olduğunuz üzere ikisinin de girişleri ayrı. Hemen bu tarafta burada hemen kendi arka cephe villamızın kapısı, kapı giriş alanı. Aynı zamanda bu villada da çok harika bir özellik var. Alttan ısıtma merkezi sistemle yapılmış alttan ısıtma sistemimiz mevcut. Arka tarafta da yeşil alan olarak bırakılmış bahçe peyzajımız burada gayet geniş. Veranda alanı gayet kullanışlı. Palmiye ağaçlarıyla da süslemişler. Biz şöyle içeriye doğru geçelim. Bahar Hanım çeksin. Burada hemen taş dekorlu çelik kapımız. Aynı zamanda hemen giriş kısmında da bizi salon alanı karşılıyor. İlerlediğimizde de gayet geniş, kullanışlı bir mutfak alanımız mevcut. Burada en güzel alan e, buzdolabının geniş olması arkadaşlar. Birçok kişi geniş olmasına çok özen gösteriyor. Ama çoğu villada bu özellik yok. Gayet geniş tutulmuş. Burada hemen banyo V C'ye ve üst kata çıkış için bir koridor alanı bırakılmış. Banyo V C'miz gayet geniş. Çamaşır makinesi koyabilirsiniz. Duş alanı bile bırakılmış arkadaşlar. Hemen buradan yukarıya doğru çıkalım. Merdiven alanımız gayet güzel ışıklandırılmış. Hoş bir dekor alanı var burada. Işıklandırmamız gayet güzel. Çıktığımızda hemen tam karşımızda arkadaşlar gayet güzel ve kullanışlı geniş bir banyo V C alanımız gayet geniş tutulmuş arkadaşlar. Bayağı geniş. Ee, çamaşır makinesi koyabilirsiniz. Termosifon yerlerimiz falan açılmış. Herhangi bir masrafı yoktur. Banyodan çıktıktan sonra hemen karşımızda ve sol tarafımızda iki tane ayrı yatak odamız bulunuyor. Yatak odamızın arka cepheye bakan kısmı hemen şöyle tanıtayım. Burada da bir balkon alanı gayet geniş tutulmuş. Normalde bir tık küçük oluyor ama burada yani o küçüklüğü göz önünde bulundurmayalım. Gayet geniş, kullanışlı, arka cepheye bakıyor ama bu gördüğünüz alan komple tarım arazisi. Şu anda imar durumu söz konusu dahi değil. Villamızın bütün cam ve kapılarında elektrikli panjur sistemimiz mevcuttur.
Parkelerimiz falan döşenmiş. Hemen burada ebeveyn odası bulunuyor. Gayet güzel bir tavan led aydınlatma dekoru mevcut arkadaşlar. Gayet güzel. Hemen burada yanı başında gene arka cepheye bakan bir Fransız balkon sistemi var. Gayet güzel. Arka cephe olmasına rağmen aynı ön cephe gibi. Çünkü arka tarafımız tarım arazisi arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum, kusura bakmayın. Bu çok önemli bir şey bizim için. Çünkü arka tarafımızda bir villa yok. Villa yapılacağı zaman da yüksek ihtimalle yol geçecek. Çünkü arka tarafımızda sokak aydınlatmaları bırakılmış. Her katta merkezi ısıtma sisteminin olduğunu belirten böyle şartel alanlarımız mevcut. Burada hemen kullanışlı bir veranda, teras alanı. Üstümüz pergole ile kapatılmış, ışıklandırılmış, gayet güzel. Doğa içinde, yeşillikler içinde güzel bir yer arkadaşlar. Şu anda en son odamızı tanıtalım ve videoyu sonlandıralım Bahar Hanım. Burada da gayet geniş, aşağıdaki metrekare ile aynı metrekarede Fransız balkonlu arka cepheye bakıyor gene ama önü komple tarım arazisi. Gayet güzel. Yaklaşık iki yüz iki yüz on metrekare civarında. Detaylı bilgi için lütfen bana ulaşın. Fiyatı açıklamaya bırakıyorum. beş yüz yedi dört yüz kırk beş yetmiş sekiz yetmiş yedi telefon numarası bana aittir. Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.